Ama trollüne ben spikerlik yapabilir miyim?
Yapabilirsin. Sen Hümeyra dinler.
Tamam, ne olsa ses kapatacaksın, tamam.
Hümeyra kendisi dinler.
Evet, bugün elektroşok tedavisinde Doktor Hümeyra Tombaş'tayız.
Elektroşok değil.
Hümeyra merhaba.
Elektroterapi deneyeceğiz.
Elektroterapideyiz. Tamam.
TENS akımını deneyeceğiz şu anda.
Deneyeceğiz. Hadi bakalım.
Adem iyi misin? Önce bir başlamadan bir şeyini alalım.
Mükemmel. Kendimi çok iyi hissediyorum. Çok şanslı hissediyorum.
Onayını alalım Adem. Bunu bana yapılmasına onay veriyorum diyeceksin.
Vermedim, onaylamadım.
Omuzlar yukarı çıkıyor ya. Sizde böyle bir şey oldu mu size de?
Oldu oldu kanka. Hafif yukarı doğru çıkıyor.
Siz denediniz mi?
Değil mi? Böyle bak şu an kontrol etmiyorum ben.
Deneyin.
Ama ben de mesela 5'te falan olmaya başladı o.
Bak bak.
4'te 5, 4'te olmaya çalıştı.
Şu boyuna yapabilir miyiz ya?
Ya bayağı hoşuna gitti yani.
Ha benim mi değil mi bu ya?
Benim boyunda benim şey var ya.
Ben de susadım diyorum.
Meslek hastalığı mıdır?
Ha, ben biraz arkamda yaptım sana.
İyi miyim? Evet.
Ama iyi
Ben
Arkadaşım
geliyor gerçekten.
kapattım falan.
Şu an hissetmeye başladım.
Söyleseydin şey yapardım.
iyi gelir tabii. Ama şöyle bir şey var.
Özür dilerim.
Sürekli bunu kullanırsan vücut buna da alışır.
Niye susuyorsun?
Bir süre sonra etkinliği.
Çok mu kasmaya başladı?
Bana da üzüyor.
Çok fazla açım lazım.
Hayır, etkinliği azalır.
Hayır.
Şu an gerçekten vücudumun elektrikle çalıştığını daha çok net hissediyorum yani.
Ben de biraz yoruldum ya. Böyle bir anda istemiyorum.
Böyle uyarı veriyor, kasıyor, uyarı veriyor, kasıyor.
Bu sefer ben bir şey yapmadım.
Ama tam birden başlayacağız zaten.
Bir! Acımıyor değil mi lan?
Hayır, acımıyor.
Ay korktum şu anda.
Acımıyor, sadece hoş bir duygu oluyor yani.
Ay, ay çok karıncalandı. Ay, çok karıncalanıyor.
Yani
Kapattın mı?
Hayır.
Kapandı ama.
O şey açılıp kapanıyor.
yok kanka.
Ha.
Şey bir geliyor bir.
Acıyor mu peki yoksa yok titreşim gibi?
Acımıyor çok. Sanki bacağım böyle karıncalanır ya çok şey kalınca.
Ha.
Uyuşmuş gibi mi?
Evet.
Oğlum bizim elimiz böyle geri gitti ya.
Rahatsız edici yani.
Ama bunun eli kapanmıyor.
<laughs> İyi dayanıyor ha.
Oğlum ben böyle... Ay ben ama serbest bıraktım ilk başta.
<laughs> Oha açamıyorum.
Ben de serbest bırak.
İleride senin müşterin olacağız Hümeyra bak.
Şu an iki mi yaptım?
Bu grup komple.
İki mi yaptım?
<laughs>
İki mi yaptım?
Hayır, bir. Hala bir.
Kanka ben...
Rahatsız etmiyor.
Evet Serkan Bey, az önce size elektroterapi uyguladık. TENS cihazında bir TENS akımı verdik. Neler hissediyorsunuz?
Ya şöyle ki ben yaklaşık 8 ay boyunca özellikle korona sonrası boyun bölgemde gerek eklem ağrısı gerek de çok fazla kas ağrısı çektim. Bu ağrılarımın belli oranda azalsa da şu anda hala ağrılarım devam ediyor. Bununla ilgili aslında doktor hareket de önerdi. Bu hareketleri de yapıyorum ama bugün evet, siz de ayrıca önerdiniz hatırlıyorum Hümeyra Hocam.
Ben de önerdim. <laughs>
Hümeyra Hocam'la bugün biz elektroterapi denedik ve cihazı ilk taktığı zaman hani birinci modda neredeyse hiçbir şey hissetmedim. Kaslarım herhalde fazla kasılmış olduğu için hocam. Ama sonrasında ikiye çıkardığınızda hani biraz bir hafif titreşimler oldu. O beni bir tık rahatlattı. Biraz o duruma alışınca üçüncü ve dördüncü moda da çıkardı hocam ama çok daha böyle şey yani az his hissediyorum orada ama yine de şey oluyor, ne derler.
Yani hissediyorum böyle sanki birisi masaj yapıyormuş gibi birisi aslında böyle küçük küçük vuruyormuş gibi oluyor.
Yani bir aktivite var yine.
Ama rahatlattığını söyleyebilirim. Yani şu an biraz daha hissediyorum.
Bana şey gibi geldi.
İlkten neden hissetmedim? Çünkü dokuların hani hasta olduğu için onun normal hücresel boyuttaki elektroterapisi azalmıştı. O yüzden onu yakalamamız gerekiyordu. Biraz arttırdıktan sonra hissetmeye başladım.
İlkinde hani bir şeyler oluyor yani bir tuhaf hissediyorsunuz. Ama ikinciyi arttırdığınız zaman ilki bu sefer size daha küçükmüş gibi geliyor. Sanki ikincisi daha fazlaymış gibi geliyor. Ama sanki böyle oraya böyle bir titreşim uygulanıyor gibi hani. Az önce de bahsettim. Sanki böyle bataryaya birisi vuruyor, bataryanın o titreşimi olur ya vurulduğu zaman. O titreşim sanki bütün vücudunuzda, yani vücut değil de oradaki bölgede hissediyorsunuz. Sanki elektrotların koyulduğu yere bir çekim oluyormuş gibi hissediyorum.
Ama yani çevresine de kas grubunun çoğunluğuna yayılıyor.
Çevresine aynen şey. Evet.
Hangi hastalara uyguluyorsunuz? Yani hangi hastalar için kullanılıyor bu daha çok?
Şöyle, ağrıyı çabuk geçirmek istediğimiz hastalarda, akut dönemdeki hastalarda özellikle ve endikasyonu olan, kontraindikasyonu olmayan hastalarda, az önce sordum yani kalp pili
Ben
Hı hı.
var mı diye mesela. İşte
Yani böyle sakıncalı başka durumlar var mı mesela?
var evet. Mesela hamilelerde uygulanmıyor. Başlatıyoruz.
Ya böyle deyince çok...
Yok ben tam tersi yapabilirim.
Aa bu daha güzel. Ama böyle omuzlarım çekildi, normal mi?
Ben daha
hoş.
Şöyle geriye doğru.
Bu daha
fena.
Arttırayım mı?
Bu güzel ama bu rahatsız edici değil
Niye?
Ben de işte
2 yapayım.
Ya.
biraz yumuşak.
Tabii ben de sıkınca aslında biraz yumuşak.
Güzelmiş lan.
Yani hepimizde var.
Kollarını şöyle yana alsana bakalım hareket
Hepimiz yumuşak.
Hepimizde değil, yok büyük ihtimal
ederken.
Şu an böyle gidiyor.
bazılarında yok. <laughs>
Onlar çok bazıları.
Şöyle gidiyor resmen.
Adam sadece kas yani. Adamda yağ yok. Şurada yağ yok adam.
Evet.
Doğal gidiyor işte. Daha demin ben yapmadım ki bak.
Orada mesela sıktığın zaman şey olmuyor.
Şöyle evet.
İçeri gömmüyor.
Şu an beni hareket ettiriyorsun. Kendimi böyle kukla gibi hissettim.
Biz artık içeri gömeceğiz.
Aa, hareket ediyorum.
Bak ben yapmadım onu.
Eskiden öyle olmuyordu da şu an <laughs> sağ çok sağ.
Ha, bayağı yapıyor ha.
Ne kadar olmuyor.
Ben hareket ettirmiyorum şu anda.
Peki şu an
Bak.
Rus akımı var.
Evet evet.
Sporcularda kullanılıyor.
Çekiyor yani.
Çok kuvvetli bir akım.
Ha, ben onu biliyorum lan.
ne?
Sporcularda kullanılıyor. Yani normal insanlarda değil, sadece kas kastırmak için kullanılıyor.
Hayır. Tamamen kendisi kasıyor yani.
Kuvvetlendirmek.
Bir de şey değil mi ya?
Duygularını, hislerini alabilir
Askısız elbise.
Aha.
miyiz?
Tamam işte.
Tamam işte hiç alakası yok yani.
Valla çekiyor.
Evet ama elbise yani.
Ama omuzlarımı acayip böyle yukarı doğru çekiyor.
Arkadaşlar bir dakika.
Şu an ben kontrol etmiyorum bu arada. <laughs> Baksana kollarım düşüyor öyle. Ama ağrıya iyi gelir mi gelmez mi bilemedim şu anda.
Oha bak.
Çok değişik bir duygu değil mi?
Oha.
Ama açabiliyorsun belki bir zaman sonra.
Şu an açamıyorum.
Yok şey sal yani. O şekilde de açabiliyorsun.
Ama cidden tuhafmış. Bende niye böyle oldu?
Oha çok iyi.
Ya burası zaten hassas bir bölge.
Çok değişik bir duygu ya.
Ha.
Ama senin elin o kadar olmadı ki.
Ha, oldu ben açtım.
Oldu mu?
Açıyordum ben.
Adem ya, Adem'in de eli şey oldu başta.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben onu görmemiştim.
Tamam.
Adem sen de anlatabilir
Lan.
Bence buradaki kas grubundan dolayı olmuş.
misin?
Hayır burası şey çekiyordu doğrudan ve aşırı bir şey var.
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şu an tutabiliyorum mesela.
Sanki şurayı bir yere vuruyormuşsun da karıncalıyormuş gibi şurası komple alıyor gidiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an tutabiliyorum elim.
Karın.
Az önce daha zor tutuyordum.
Dene ya.
Olabilir. Bak o da şöyle, onu da anlatayım.
Akıma karşı direnç verdiğimiz zaman yine güçlendirme de çalışmış oluyoruz. Çünkü bir direnç oluyor, o bu tarafa çekmeye çalışıyor, sen yerinde tutmaya çalışıyorsun.
Bak mesela şu an yapamıyor kardeşim. Tutuyor. Dokun elime. Şuraya dokun.
Yani sanki ağırlıkla çalışmış gibi düşünebiliriz
Hayır ben yok bir şey demiyorum.
Daha yapmadım.
veya şeyle, ne diyorlar,
Ben dumbbell'sız böyle çalışabilir miyim?
Ben hissedilmiyor bir şey.
Allah Allah.
Ama belli yani.
çalışabilirsin de bunun akımın kuvveti ne kadar olacak yani.
Yani sana versek bir amper.
Şu an kaçta?
Şu an bir de alıştın herhalde.
Bir de. Bir iki yap bakayım, korkuyorum ama.
İki de güzel ya. O da fena değil.
Oğlum bak yine iyi dayanıyorsun.
Aynen bayağı.
Ama kuvvet uyguladığım zaman daha az etki ediyor gibi hissediyorum. Yani daha az değil de en azından daha düzgün tutabiliyorum gibi hissediyorum.
Kendini daha güçlü hissediyorsun.
Hatta şey yatağı toplarken aynısı oldu.
Evet hocam, elektrotları yerleştirdik sanırım.
Evet, elektrotları paravertebral bir şekilde beline yerleştirdik hastamızın.
Belime.
Gör şöyle.
Deli.
Ben sizi tanıyor muyum, siz beni tanıyor musunuz?
İlk defa görüyorum.
Geldi oturdu manyak gibi bana elektrik.
Bedava masaj var dediler, geldik.
Şimdi Sefanur Hanım'da tersi deneyeceğiz. Bakın arttırıyorum, sakin ol, hiç korkmana gerek yok. Şu an bir şey hissetmiyorsun.
Aa. Sadece hareket ediyor.
Hafif bir şey. Titreşim.
Yani bir tık daha hissedilir oldu. Ama hani geldiği zaman ürkmüyorum, öyle söyleyeyim. Şey yapmaya başladı. Acı.
Senin acıyor mu şu an?
Acı. Evet.
İğne batıyormuş gibi falan oluyor mu?
Şöyle sanki çekiyormuş gibi. Yani derimi sanki şöyle çekiyormuş gibi.
Kasılıyormuş yani aslında.
4 daha mı iyiydi?
Burada hiç herhangi bir acı yok ama o 5'te sanki böyle şöyle çekersin ya, öyle bir acı oldu.
Söyleyeyim mi? 4 iyiymiş.
Acıtıyor mu?
Acıtmıyor.
5 yap.
Ama şey yani daha bayağı öbürlerine kıyasla bence
Ama cidden sende hareket açığa çıkmıyor.
Bozuk mu bu?
ben tam tersi hareket açığa çıktığını düşünüyorum ama.
Sen hissediyorsun ama. Şimdi Seda Hanım'da deniyoruz.
Oo! Oğlum elime bak.
Oha, ne çekiyor?
Şu an çok acıyor. Kaçtan başladın?
Ya ben sana söylemiştim. <laughs> Bir mi emin misiniz demiştim.
Tomik baksana. Korktum şu an.
Açamıyor musun elini?
Ay koluma yaptırma.
Kaçta şu an? Bir.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Oğlum en az 6 şu an.
Burası bayağı hassas bir bölge. Evet.
Hassas bölge orası, evet.
Canım gerçekten çok acıtıyor şu anda bu arada.
Ya öyle sırtınla hava atmakla olmaz diyor şey.
Hani acıtsın sorun değil de zarar eder mi yani?
Hayır hayır, zarar vermez.
Elim korktu çünkü.
Hareket yapmış oldun işte.
Sana da spor oldu diyor.
Şu an
Yani nasıl bir histi?
Gör gör, kameralar görmüştür. Oğlum tepki diye elim böyle oldu.
Bugün elektroşok deneyeceğiz.
Ya şok değil, elektroterapi.
Ya ben bunu açarım.
Elektroşok.
Hop açtım. Ya.
Tamam zaten bir geliyor bir gidiyor.
Hayır onu demiyorum. Ben bunu açarım derken ellerimi açabiliyorum yani.
Hocam ver elektriği.
Kendinden kalkıyor. Çok muazzam bir şey.
Vallahi büyük
Muazzam.
Çok eğlenceli kız.
Ve şu an daha bir de.
Bir şey diyeceğim. Bunu tutturabilir misin?
Ay saçma.
Nasıl ya?
Adem neleri tutturabilir?
Frankenstein gibi oldu şu an.
Güzel.
Nasıl bir his?
Böyle bir karıncalanma ya. Bir seni vurursun da bir karıncalanma hissedersin. Onun yoğun bir şekilde. Özellikle Bir şey diyeceğim.
Damar damar üstüne.
İki versene. Ne oluyor ikide? Ölür müyüm?
Hayır ölmezsin de anlık bir alışana kadar canın yanabilir. İstiyorsan bir deneyip arttıralım.
Bir dene bakalım.